Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Enes. Bugün Merve Yalçın'ın yeni şarkısı Bella'yı gece 3'te tersten dinleyeceğiz. Bu arada videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videonun içerisinde bir kelime vereceğim. O kelimeyi yorumlara yazanlardan 20 kişiye abone olacağım ve diğer videoda kanallarını paylaşacağım. Bu arada bilgisayar çekilişi yapıyorum. Bu bilgisayarı size vereceğim. 1000 abone olduğumda açıklayacağım demiştim. 1000 abone oldum ve Instagram'da 15 gün sonra kazananını açıklayacağım. Instagram'ım şu anda ekranda çıktı. Bu arada çekilişe katılmak için son 15 gününüz kaldı. 15 gün içerisinde katılabilirsiniz. Çekilişe katılma şartları da açıklama kısmında yazıyor. Dediğim gibi çekilişin kazananını 15 gün sonra Instagram'da paylaşacağım. Hadi videoya geçelim. Videoyu 10 saniyeliğine bölüyorum. Bu videoda çekiliş var. Görmüş olduğunuz laptop bilgisayarı çekiliş ile size vereceğim. Çekilişe katılma şartları çok basit. 1. Kanalıma abone olup bildirimleri açmak. 2. Bu videoyu beğenmek. 3. Yorumlara katılıyorum yazıp onun da yanına size ulaşabilmem için Instagram adınızı yazmanız gerekiyor. Bonus olarak şansını ilk katına çıkartmak isteyenler beni etiketleyip bu videoyu Instagram'da paylaşarak da şansınızı ilk katına çıkartabilirsiniz. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Ve dünkü videoyu yazdığınız en güzel 5 yorum buraya koyuyorum. Sen de yarınki videoda olmak istiyorsan videonun altına güzel bir yorum bırakıp yarınki videoyu beklemen yeterli. Hadi başlayalım. Bu arada şarkıyı kötüleme amacım yok. Sadece ters çevirip dinleyeceğiz. Hatta kısa bir kesitini dinleyelim şarkının.
Çünkü alışkın cadde tozlara. Sokakta kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar.
Telif yememek için durdurdum. Biraz daha ileriye saralım.
Bella, Merve Bella.
Bence şarkı güzel, emek verilmiş, gayet güzel. Yani insanların dalga geçtiği kadar kötü bir şarkı değil bence. Siz de bana katılıyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hadi şimdi ters çevirelim. Nereden? Nereden çevriliyordu? Buradan. Ve şu anda ters çevirdik. Başlatıyorum. Bu arada söylemeyi unuttum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şarkıyı dinlerken fazla konuşmayacağım. Şarkı bittikten sonra hep beraber yorumlarımızı yaparız. Hadi başlatıyorum. Muhallebe muhallebe falan dedi. Fazla kesmeyeceğim arkadaşlar. Sadece bu şimdi kestim. Hallimi hallimi dedi. Fazla kesmiyorum. Şimdi devam ettiriyorum hemen.
Bu arada anladığınız kelimeleri yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şu ana kadar sadece hallimi hallimi anladım. Başka bir şey anlamadım. Hadi devam ettirelim. Ve bitti. Dediğim gibi anladığınız kelimeleri yorumlara yazmayı unutmayın. Aslında birçok kelime anlaşılırdı. Ben hallimi hallimi anladım. Hatta tekrardan dinleyelim. Bu sefer yorum yaparak dinleyeceğim arkadaşlar. Bak hallimi olsa dedi. Hallime Allah hallim dedi. Ha hallime vallahi hallim dedi. Ha hallime Allah hallim dedi. Yani vallahi Allah billah. Şu anda Merve Bella Bella'nın ters çevrilmiş tarafındayız. Alli balli.
Ebiyan dedi. Bak burada çok değişiyor. Hatta bu kısmı Türkçe çevireceğim. Bakayım bu kısmı neymiş. Şöyle çevirelim.
Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin
Telif yemeden tekrardan ters çevirelim. Merve bella bella kısım burası. Halim Allah halim diyor. Ya halim Allah halim diyor. Buralarda hiçbir şey anlamıyorum şu anda. Çok hızlı geçiyor buralar. Ve yavaş yavaş bitiyor. Ve kesildi, bitti. Bu arada kelimeyi söylüyorum. Kelime Merve Bella Bella. Yorumlara Merve Bella Bella yazanlardan 20 kişiye abone olacağım ve diğer videoda kanallarını tanıtacağım. Buraya kadar izleyen herkes Merve Bella Bella yazsın. Ve bilgisayar çekilişine katılmayı unutmayın. 15 gün sonra Instagram'da kazanan açıklayacağım. Instagram adım da burada çıktı. Takip edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Shooting stars. Didn't even get to cross.